21 gün olumlama. Hayatınıza güzel değişiklikler katmak istiyorsanız tüm gereksiz ve negatif düşünce kalıplarımı iptal ediyorum. İçimde artık onunla ilgili kötü düşünceler yok. Kendimde yarattığım tüm engelleri iptal ediyorum. Düşünebildiğim için, gülebildiğim için, ağlayabildiğim için, kahkaha atabildiğim için günlük olarak bunları kendimize söylersek, gözümüz için, duyabildiğimiz için, yapabildiğimiz için, yaratıcılıklarımız için onlara yol veriyorum. Çünkü benim yeniliklere ihtiyacım var. Buraya 10 defa kadar tıklamayı artık öğrendik. Tıklayarak devam ettiğinizde belli yörelerde bu hareketi sıklıkla görmüşsünüzdür, gözlemlemişsinizdir. Evet arkadaşlar, bunu dönem dönem kendinizde uygulayarak değişiklikleri fark edebileceğiniz ve kabul görmüş ve keyifle yapabileceğiniz bir tekniği daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Kendinizi öncelik olarak değerli kılmanız noktasında ve başarılarınıza başarılar eklenmesi noktasında bu teknikten yararlanabilirsiniz. 21 gün olumlama arkadaşlar bu tekniğimizin ismi. İsterseniz ayna karşısında her gün sabah kalktığınızda güzel yüzünüzü gördüğünüzde, dilerseniz masa başında otururken, dilerseniz servisteyken, hayatınızın her alanında sık sık hatırlatmanız gereken ve 21 günlük bir çalışma sonrasında hayatınıza güzel değişiklikler katmak istiyorsanız arkadaşlar bu uygulamayı sürekli olarak tekrarlayın. Öncelik olarak isminizi söyleyin. Deniz Uludoğan. Bilerek ya da bilmeyerek alt ve üst bilincimde oluşturduğum tüm gereksiz ve negatif düşünce kalıplarımı iptal ediyorum. Bunların yerini sevgiyle dolduruyorum. Hayata karşı hatalarımı biliyorum. Kabul ediyor ve serbest bırakıyorum. İçimde artık onunla ilgili kötü düşünceler yok. Eşimin beni sevdiğini biliyorum. Kabul ediyorum ve onaylıyorum. Onunla ruh ikiziyiz ve mutluyuz ve mutluluğumuz daim olarak artarak devam edecek, bunu biliyorum ve kabul ettiğini biliyorum. Farkında olarak ya da olmayarak kendimde yarattığım tüm engelleri iptal ediyorum. Yolumun tanrısal ışık ve sevgiyle açılmasını talep ediyorum. Ben sevgide, güven ve dengedeyim. Evren beni destekliyor. İhtiyacım olan her şeyi bana sevgiyle sunuyor ve ben sevgiyle şükrederek hepsini kabul ediyorum.
Ben bugün sevgi doluyum. Sevgiyi tüm çevreme ve ihtiyacı olan herkese yayıyorum. Sevmeyi ve sevilmeyi istiyorum. Kendimi daha çok sevdikçe başkalarına vermek için de daha çok mutlu oluyorum. Daha çok gayret gösteriyorum. Sevgiyi özgürce veriyorum ve alıyorum. Sevgi dolu. Doluyum. Sevgiyi vermek istiyorum. Mutlu, kalıcı ilişkileri hayatıma çekiyorum. Daima açık ve etkin bir şekilde iletişim kurabiliyorum. Bedenim kendi gücünü ve zarafetini taşıyor. Pek çok yeteneklerle kutsanmışım. Ben değerliyim. İlgi ve dikkati hak ediyorum. Ben sempatik biriyim. Çoğu insan tarafından çok seviliyorum. Bedenim çok güzel ve onu seviyor ve ona iyi bakıyorum. Diğerleri tarafından sevilmeyi hak ediyorum. Kendime baktığımda harika bir insan görüyorum. Mutluluğum gülüşümde yansıyor. Sevimli kişiliğim bulaşıcı. Başkalarına karşı her zaman kibar ve yardımseverim. Her sabah yataktan neşe ve coşku ile heyecanla kalkıyorum. Her güne neşe ve sevinçle başlıyorum. Her yeni günde başında mutlu olmayı seçiyorum. Çocukça bir neşeyle kendime kahkahalarla gülüyorum. Mizah anlayışım etrafımdaki herkese bulaşıyor. İşimi kolayca yapabiliyorum, odaklanabiliyorum ve çok verimliyim. Kendim olmaktan çok mutluyum. Yeterliyim. Burada ve şimdiyi kabul ediyorum. Evrenin sonsuzluk ve bolluk bereketi içindeyim. Ben kendimi tam olduğum gibi seviyor ve kabul ediyorum. Ben hayatımın yaratıcısıyım. Hayatımı istediğim gibi yaratıyorum. İstediğim şekilde yönlendiriyorum. Hayatımın en güzel şeylerine layık görüyorum kendimi ve kendime sevecenliklerin her şeyin en iyisini kabul etmeye izin veriyorum. Neşeli, mutlu ve özgürüm. Zihnim ve bedenim kusursuz bir dengede, sağlıklı ve uyumluyum. Geçmişi affediyorum ve serbest bırakıyorum. Bütün bunları bana yaptıran Allah'a şükrediyorum ve teşekkür ediyorum. Düşünebildiğim için, gülebildiğim için, ağlayabildiğim için, kahkaha atabildiğim için ve çünkü böylece her bir şeyden bir anlam kazanıyorum.
Ağlayabildiğim için. Çünkü böylece kirlerimden arınıyorum. Acılarım ve sevinçlerim için. Çünkü onlar benim kalbimin güçleri. Ailem için. Çünkü onlarla yalnızlığımı gideriyorum. Onlarla yalnızlığımı paylaşıyorum. Gözlerim için. Onlarla çevremi açık ve renkli görüyorum, berrak görüyorum. Yanlışlarım için şükrederim. Çünkü onlar sayesinde ben daha güzelini öğreniyorum. Şükrettikçe sağlıklı oluyorum ve gücüm artıyor. Hayatın en güzel şeylerine layığım ve kendimi sevecenlikle, her şeyin en iyisiyle kabul etmeye izin veriyorum. Neşeli, mutlu ve özgürüm. Zihnim, bedenim kusursuz bir dengede, sağlıklı ve uyumluyum. Geçmişimi affediyorum ve onu serbest bırakıyorum. Bütün bunları yaptıran Allah'a şükrediyorum. Yanlışlarım için şükrediyorum. Çünkü onlar sayesinde öğreniyorum. Şükrettikçe sağlıklı ve güçlü oluyorum. Gücüm artıyor. Şükrettikçe çevremde yüksek nitelikli bir alan yaratıyorum. Ve nitelikli araçları ve amaçları kendime çekiyorum. Mutluluğu, gücü, sevgiyi, neşeyi yaratabilecek araçları kendime çekiyorum. Ve ben Deniz Uludoğan. Bütün bunların tamamıyım ve kendimi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, günlük olarak bunları kendimize söylersek, gözümüz için, duyabildiğimiz için, yapabildiğimiz için, yaratıcılıklarımız için, işimiz için her şeyi çok seversek, her şeyden önce kendimizi çok seversek ve bunu 21 gün boyunca kendimize hatırlatırsak, kendinize yeni bir hayat çizmiş olursunuz. Bunlar sadece, bu kalıplar sadece benim size vermiş olduğum örnekler arkadaşlar. Bu kalıpları çoğaltabilirsiniz. Bu kalıpları kendi hedefleriniz doğrultusunda düzenleyebilirsiniz. Ama her defasında ben her şeyin en iyisini kabul etmeye izin veriyorum. Kalbimin güçlü olmasını sağlıyorum. Kendi benliğime anlam veriyorum. Kendimi tüm bunların bütünüyle çok seviyorum dediğiniz zaman ve geçmişi serbest bırakıyorum. Geçmişi affediyorum. Onlara yol veriyorum. Çünkü benim yeniliklere ihtiyacım var. Ve bunlar için sürekli Tanrı'ya şükrediyorum. Tanrı'ya teşekkür ediyorum dediğiniz zaman arkadaşlar hep olumluyu çekmiş olursunuz. Lütfen hayatınızda olumsuzluklara yer vermeyin arkadaşlar. Diğer basit günlük uygulayabileceğiniz birkaç tekniği daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada da bilimsel bir teknikten bahsetmek istiyorum. Mesela öfkeli bir anınızda arkadaşlar Bu göğüs aramızdaki çatalımızda 13 yaşına kadar mutluluk hormonu salgılanıyor. 13 yaşından sonra da bu hormon titreşimle devreye giriyor. İşte bizler kederli, üzüntülü ya da stresli bir anımızda buraya 10 defa kadar tıklamayı artık öğrendik. Tıklayarak devam ettiğimizde ve yüzümüzde hafif bir tebessümle devam ettiğimizde buradaki mutluluk hormonumuzu titreşimli hale getiriyor ve bulunduğumuz ortamdan rahatlıkla çıkabiliyoruz arkadaşlar. Diğer yöntemlerden bir tanesi de bu hareket arkadaşlar. Yaşça bizden büyük anneannelerimizde ya da belli yörelerde bu hareketi sıklıkla görmüşsünüzdür, gözlemlemişsinizdir. Buralarda aktif sinir uçlarımız bulunmakta arkadaşlar. Bu sinir uçlarımız harekete geçtiği andan itibaren sinirlerimizde gevşeme ve rahatlama oluyor. Öfke anında bulunduğunuz ortamdan eğer uzaklaşma şansınız yok ise hemen bu harekete başvurabilir ve sinirlerinizi rahatlatabilirsiniz. Böylelikle öfkenizden çok daha kısa bir süre içerisinde uzaklaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizler her zaman değerli, kendiniz olmayı kabul ettiğiniz sürece her zaman her şeyin en güzeline layık insanlarsınız. Öncelikle bilinçaltımıza bu kodlamaları yapıyoruz ve tüm öğrendiğimiz teknikler doğrultusunda bilinçaltımızı ve zihnimizi diri tutuyoruz arkadaşlar. Başka bir tekniğimiz de fermuar çekme yöntemi arkadaşlar. Eğer bir yere giriyorsanız, bir iş başaracaksanız, bir görüşmeye giriyorsanız, bir satış gerçekleştirecekseniz ve hayır demeyi kendinizde henüz alışkanlık haline getirmediyseniz 3 defa fermuar çekerek kendinizi olumsuzluklara karşı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle karşıdan gelen dirençlere ya da karşıdan gelen olumsuzluklara tamamen kendinizi kapamış olacaksınız. Ek bilgileri tekrardan sizlerle paylaşarak huzurlu, mutlu, sağlıklı bir yaşantı diliyorum.
Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.